CryptoCast'in yeni bölümünde Kripto Güvenlik 101 sürecine devam ediyoruz sizlerle. Bu bölümde çok faktörlü kimlik doğrulaması ya da iki faktörlü kimlik doğrulaması üzerine bir miktar sizlerle konuşmak istiyorum. Aslında iki faktörlü kimlik doğrulaması 2FA yani 2FA gibi bir metot olarak bilinir. Ben önce çok faktörlüyü sizlere aktarmaya çalışayım. Bir kullanılabilir bir bilgisayar ya da mobil cihazın kullanıcısının kimliği doğrulama mekanizmasını başarılı bir şekilde iki ya da daha fazla kanıt sağlayabilecek erişimi sağlandığı bir kimlik doğrulama yöntemidir. Yani en az iki tane güvenlik aşamasından geçerek kendinizin siz olduğunu kanıtlamanızı isteyen metodoloji olarak bilinmektedir. Bilgi, sahiplik ve devralma kullanıcının sürecini yöneten operasyonlar olarak bilinir. Yani burada siz bilgiye sahip olacaksınız ve bu bilgiyi karşı tarafa iletecek, yani o şifreleri gireceksiniz ya da kodları gireceksiniz. Sonrasında sizin sahipliğiniz, devralmanız, yani o yetkiyi kullanabilmeniz söz konusu olacak diyebiliriz. Peki bizim ana konumuz iki faktörlü kimlik doğrulaması, yani 2FA dediğimiz metotta çoklu kimlik doğrulamasının bir çeşidi ya da alt grubu olarak bilinir. Aslında çok faktörlü kimlik doğrulamayla aynı şeydir. Burada iki aşama olduğunun altını çizen bir metodoloji var. Kullanıcıların sahip oldukları kimliklerini iki farklı faktörün kombinasyonu kullanarak onaylaması yöntemidir. Yani siz iki tane şifreye, iki tane veriye, iki tane aşamayı tamamlayarak ancak o bilgiye, veriye erişebilirsiniz. Örneğin Binance kripto para borsasında bunu görebilirsiniz. Siz borsa ya da kripto para borsalarını genel olarak böyle güvenli diyebileceklerimiz. Peki bu kripto para borsalarının hangileri güvenli derseniz Coinismus.com'a gidip kripto para borsalarını karşılaştır butonuna bastığınızda hangisinin iki faktörlü koruma sağladığını, hangisinin sağlamadığını anlık olarak görebilirsiniz. Ekibimiz bunlarla ilgili sürekli güncellemeler yaparak kripto para borsalarıyla da gerekli istişareleri yaparak onların kullanıcılarına daha güvenli hale gelmesini sağlamakta. Çünkü Coinismus bir ekosistem kurucusudur. Bunu unutmayalım deyip hemen iki faktörlü kimlik doğrulama sisteminin detaylarına doğru inelim. Kullanıcınızın, yani sizin bildiğiniz bir şey var. Bir de kullanıcının sahip olduğu bir şey ya da kullanıcının olduğu bir şey. Bu parmak izi olabilir. Mesela Apple cihazlarda bunu çokça görüyoruz. Artık yeni nesil cep telefonları neredeyse Üst grup versiyonlarında bu var ve parmak okuyucu gibi, yani sadece kullanıcının, yani sadece sizin sahip olabileceğiniz bir şey. Bu bir eskiden şifreydi. Artık günümüzde göz, retina gibi detaylarda karşımıza çıkıyor. Örneğin işte Huawei'nin bir mobil telefonunu kullanıyorum. Android tabanlı bir telefon ve sadece ve sadece yüz tanımayla açılabiliyor. Şifre koruması yetmiyor. Ben şifre korumasının yanına bir de yüz korumasını tayin ettim ki özellikle bazı uygulamaları açarken böyle bir bana ekstra iki faktörlü kimlik doğrulaması, yani ben miyim? Birisi şifreyi öğrenip mi girmiş? Şifreyi birisi öğrenip girdiyse benim yüzümü tanımadan açmasın gibi bir operasyon var içerisinde. Tabii ben bunları biraz da security anlamında test etmek için kullanıyorum ve sizlere aktarıyorum. Peki biraz daha günlük hayattan bakacak olursak ATM'den para çekme işlemini aslında iki faktörlü bir kimlik doğrulamaya güzel bir örnek olarak gösterilebilir. Bir kartın, yani bir banka kartı, kredi kartı gibi bir sahip olduğunuz bir şey olması lazım ve bir PIN kodunuz, bir kredi kartı şifreniz, bir banka kartı şifrenizin ve yani kullanıcının bildiği bir şey olması. Sadece ikisinin doğru kombinasyonu, yani o kartın şifresini biliyorsanız girebilirsiniz. Yoksa farklı kart, farklı şifreyle o bankanın ilgili hesabına erişim sağlayamazsınız. Sağlamanız mümkün olmaz. Yine iki faktörlü koruma burada karşımıza çıkıyor. Hatta bankalar kartı kaldırıp mobil telefonların Bluetooth operasyonlarıyla bir şey yapıyorlar. Para çekme ya da diğer işlemleri yapabilme operasyonuna girdiler. Örneğin İş Bankası bu konuda bir hayli teknolojik olarak ilerliyor. Ne yapıyor? Telefonunuz o anki yanına yaklaştığınız bankamatikle bir bağ kuruyor. Siz telefonunuzdan bağ kurduğunuzu gösteren bir klik yapıyorsunuz. Sonrasında dijital bankacılığa giriş yaparak, yani şifreleriniz, yüz tanımanız, neyse sizin aldığınız güvenlik önlemi, onlarla ilerleyerek bankamatik ekranından işte para çekme, para yatırma neyse işleminiz, o işlemleri yapabiliyorsunuz kıymetli arkadaşlar. Yani ATM'den para çekme işlemi de bir iki faktörü doğrulamaya örnek olabilir. Farklı bir örnek vermek gerekirse tek kullanımlık bir şifre ya da üretilmiş ya da bir cihazdan alınmış kod ile kullanıcı kontrolü yapan modeller var. Bunu nerede görüyoruz? Daha çok online bankacılıkta görüyoruz. Bizim bir kullanıcı adımız ya da müşteri numaramız var. Onu giriyoruz. Şifremizi giriyoruz. Sonra telefonumuza bir SMS geliyor. Bu SMS ile o gelen SMS ile bir eşleşirsek, yani biz ikinci şifre aşamasına geçersek bize ancak ve ancak öyle açıyor karşı taraftaki bankamızdaki hesap ekranımızı. Onun dışında açmıyor bizlere. İki adımlı doğrulama ya da iki adımlı kimlik doğrulama kullanıcının bildiği bir şifreyi ya da bir bilgiyi ve kullanıcının sahip olduğu ya da kullanıcının dışında ikinci bir faktörü kullanarak mobil telefonumuzu örneğin kullanıcının sahip olduğuna iddia ettiği kimliği doğrulama metodu olarak karşımıza çıkıyor kıymetli dinleyenler.
Binance kripto para borsasının şöyle bir güzelliği var. Örneğin mobil telefonumuzdan işte gerekli şifre ve güvenlik aşamalarını açtıktan sonra hesabımıza erişim sağlıyoruz. Erişim sağladıktan sonra aynı hesabı bilgisayarımızda açmak için yapmamız gereken bir şey var. Buradan yani mobil telefonumuzdan QR ile iletişim kur diyoruz. Bir ekran açılıyor. Bilgisayarımızdan Binance.com'u açıp yine oradan QR ile aç metodunu belirten bir belirteç var. Onu tıklıyoruz. Ve QR kodu telefonumuza okuttuğumuzda telefonumuzda açık olan hesabı karşı tarafta açıyor kıymetli dinleyenler. Bu da aslında hem iki faktörü doğrulamayı sağlıyor. Mobil cihaz üzerinden bir güvenlik aşaması var. Hem de bize cep telefonumuz olmadan o borsaya erişimimizi kısıtlıyor. Hocam bu kadar kısıtlamanın içerisinde nasıl olacak? Arkadaşlar güvenlik bizim hızlı erişebilir olmamızdan daha kıymetli ki bu yaptıkları buna benzer yöntemler, işte SMS gelmesi gibi, işte QR'la açabilmek gibi yöntemler aslında oldukça hızlı ve verimli yöntemler olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki farklı ikinci faktör doğrulamaları var. Örneğin bazı hesaplara globalden erişim sağlayamazsınız. Bazı kripto para borsaları var mesela, sadece Türkiye'de hizmet veriyor ve siz Türkiye dışındaki bir lokasyondan giriş yapıyorsanız GPS sinyali sayesinde oradaki hesabınıza giriş yapamamanızı sağlıyor. Ben bunu çeşitli dönemlerde uzun zamandır dijital alanda emek verdiğimiz için birçok eskiden mesela domain alanlarında sadece Türkiye'ye hizmet veren yapılarda yurt dışından giriş yaptığınızda giriş yapamıyordunuz. Yine kripto para borsaları için de benzer durum geçerli. Hatta bazıları bunu seçmenize izin veriyor. İşte Türkiye'de yaşayanlar için söyleyelim. Türkiye dışında erişime izin verme diyor. Siz dolayısıyla Türkiye dışındaki olan kişilerin ya da VPN'le Türkiye'ye döndürülmüş trafik üzerinden girmeye çalışanların girişini engellemiş oluyorsunuz böylelikle. Kripto Güvenlik 101 bölümündeki yeni bir kripto cast'imizi de burada tamamlamış olduk. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Güvenle kalın.